Selamın aleyküm gençler, ben Rosie Laçimolala. Bugün Blackpink Ice Cream teaser fotoğrafları hakkında fikirlerimi dile getireceğim. Iıı, hemen başlamak istiyorum. İlk başta Jisoo'nun teaser fotosu yayınlandı. O yüzden ona bakacağız. Açıkçası Jisoo'yu beğendim. Sadece tatlı temaları sevmiyorum ve bu benim fikrim. Aşağıya bu konu hakkında aptalca şeyler yazmayın. Jisoo'dan sonra yayınlanan üye Jennie'ydi. Jennie burada çok güzel çıkmış ama şuna şaşırdım. Jennie'nin genel olarak sert bir duruşu vardı, burada çok tatlı çıkmış. Bu yüzden garip geldi. Bir diğer üye Rose. Rose biasım olmasına rağmen diğer kızlar kadar ilgi çekici bulmadım. Bu tabii ki Rose'nin suçu değil, zaten Y G'ye hepimiz sinir oluyoruz. Diğer kızların fotoğrafı daha kaliteliyken Rose'nin fotoğrafı daha az ilgi çekici. Şimdi sıra Lisa'da. Lisa çok güzel çıkmış bana göre. Ama onu da garip buldum. Sözlerimi açıkça dile getirmek istiyorum. Blackpink'in fazla düet yapmasından sıkıldım. İlk önce Lady Gaga, şimdi Selena Gomez. Kızların artık düet yapmasını istemiyorum. Ben Blackpink'e çok saygı duyuyorum. Hatta K-pop dünyasına onlar sayesinde atıldım. Önceki videoda belirttiğim gibi koyu bir Blink'tim. Ama tatlı tema sevmiyorum. Evet, değişik temalardan gitmeleri güzel. Ama ben sevmiyorum işte. İşin iyice suyu çıktı. Y G kızları ne olarak göstermeye çalışıyor bilmiyorum. Kızları iyice kullanmaya başladı. Fotoğrafların hepsinde yapmacık bir şekilde duruyorlar. Bu kızların suçu değil. Ama yapacak bir şey yok. Mesela ben kızları Kill This Love şarkısıyla tanımıştım ve aşık olmuştum. O sert temadan sonra böyle bir temanın gelmesi beni şaşırttı. Bu arada sert temadan sonra tatlı temanın gelmesi çok normal, buna bir şey demiyorum. Sadece Blackpink'i ilk defa öyle görüyorum. Bir sonraki videoda How You Like That hakkında konuşacağım. Bence bu videoda linç yiyeceğim çürük fanlar yüzünden. Ama umrumda değil. Linçlerden korksaydık YouTube işine girmezdik. Is kıs sıks k d k k d k d k d m'dim. Size biraz kanalı hakkında bilgi vereyim. Hafta içi günleri K-pop hakkında konuşacağım. Hafta sonu ise her şey hakkında. Bu yüzden çekmemi istediğiniz bir konu varsa, bu arada şunu belirteyim, bu konunun K-pop dışında olması gerek. Bana söyleyin yani yorumlara yazın lütfen. Sizleri seviyorum Laçimolalalar. Rosie size bye bye der. Bye bye.